Buradan endeks tarafında sentiment bize neler söylüyor bunu yorumlamaya geçiyoruz ve ben arkadaşlarımdan ekran rica edeceğim. Şimdi endekste az önce bahsetmiş olduğum gibi hem günlük hem saatlik bazda bakacağız. Dolayısıyla şimdi grafiğimizde öncelikli olarak burada saatlik taraftan günlük tarafa doğru geçiş yapacağız. Şimdi günlük taraf, saatlik taraftaki sentiment tarafındaki bakacak olursak günlük anlık sentimente, burada ilk önce bizlerin takip etmiş olduğu önemli destek ve direnç seviyelerinden bahsetmiştik yayınlarımızda. Bunları tekrar hatırlayacak olursak bunlar nelerdi? Aslında geçtiğimiz haftalarda konuştuğumuz 3.30'un üzerine çıktık, 3.96'nın üzerine çıktık ve 5.20-5.80 bandının önemli bir band aralığı olduğunu ve 5.80 üzerine çıktığımızda burada hareketin daha çok başlayabileceğini söylemiştik. Burada denemeler yaptık. Fakat bu noktayı önemli bir dirençle karşılaştı ve tekrar buradan geri döndüğümüzü görüyoruz ve bugün 5.08 ile kapatmış olduk günü sentiment tarafında. 5.20 üzerinde burada kalıcılık sağlamakta güçlük çekiyor sentiment. Burada geçmiş hareketlerden hatırlarsanız 5.20 altındaki geri çekilmelerin daha sert olduğunu gördük. Geçmiş hareketlerde bu kırılganlıkları görebilirsiniz. 5.20'nin altına düşmüş olduğumuz kısımlarda sert geri çekilmeleri gördük. Bu noktaları görmek isterseniz geçmiş verilerden bu şekilde gösterebilirim. 5.20'nin üzerine tutunup 5.80'in üzerine atmamız lazım ve buradan da bakacak olursak 7.40 seviyesinin üzerinde artık daha burada yukarı yönlü hareketlerin daha çok sağlamlaşabileceği veya yukarı yönlü pozitif hareketlerin daha çok bu bizler için kararsız bölge dediğimiz bölgelere geçip daha kararlı, yani trend yukarıysa bununla ilgili olarak daha kararlı bir hareketin başlayacağı bölge olarak 7.40 seviyesinin üzerine söyleyebiliriz. Saatlikler tarafında momentum tarafına bakacak olursak son dönemde burada saatlik taraf oldukça aslında güzel çalışıyor. Gün içi işlemlerde burada yani muazzam hareketlerde oluyor. Özellikle burada eğer VİOP tarafında ve hisse tarafında işlem yapanlar için saatlik bazda bu yatay görüntüde geçtiğimiz haftada bahsetmiştik. Belli bir bant aralığında aslında Bir yatay bir seyir içerisinde hareket edebiliriz endeks tarafında demiştik. Tabii ki buradaki yatay seyir aynı seviyede değil, belli bir puan içerisinde, belli bir seviye içerisinde hareket ettiği için burada da tabii ki hem VİOP tarafında hem hisseler bazında tabii ki fırsatlar sunuyor. Bu anlamda gün içi saatlik tarafı bu yönde değerlendirebilir abonelerimiz veya takip edenler diye ekleyebilirim. Burada iletmiş olduğumuz gibi 5.20'nin üzeri 7.40 seviyeleri endekste yani güzel bir hareket görebilmemiz için bu noktaları aşmamız gerekiyor. Geçmiş hareketlerden de bakacak olursanız buralar önemli bir direnç bölgesi. Bu dirençler kırıldıktan sonra yükseliş hareketlerinin başladığını görüyoruz. Ama tabii ki bugünkü noktada 5.20'yi hızlı bir şekilde geçip 5.80 direncini kırıp daha sonra asıl harekete katılım sağlayabileceğini söyleyebiliriz. Peki geri çekilmeler olursa nerelere geliriz? Geri çekilmelerde takip ettiğimiz seviyeler nereler olabilir dersek de burada 2.40 seviyesi ve 3.30 bandı kritik bir destek görevi görüyor. Burada bu kritik desteğin altındaki noktalar çok da bizim beğendiğimiz noktalar olmuyor. Oradaki bozulmanın daha güçlü olduğunu görüyoruz. Eğer bu 2.40'ın altına sarktığımız noktalar olursa, nitekim geçtiğimiz hafta konuşmuştuk. Burada yataylaşan bir hareket görmüştük. 2.40 ve 3.30 arasında bu yatay hareketten kurtulduk. Yukarı yönlü attık. Şu anda 5.20'nin üzerine tutunup 5.20-5.80 bandını bu hareketin geçmiş hareketlerden de görebileceğiniz aslında bu direnci kırdıktan sonra yukarı yönlü hareketlerin daha çok güçlendiğini gördüğümüz bir nokta. Buralar bizler için geçmiş, şu anda görmüş olduğunuz verinin yani daha önceki yıllarda veya daha önceki aylardaki hareketlerinde de aslında neyi görüyoruz? Belli noktalar da aslında yani psikolojik olarak hep yatırımcıların daha güçlü alım ilgisinin olduğu veya daha çok satım eğiliminin olduğu, bozulmaların başladığı veya bu anlamda panik satışlarının veya kar realizasyonlarının diyebiliriz tamamıyla ilgili bu noktaların daha sert bölgeler olduğunu söylüyoruz. 5.20'de bunlardan bir tanesi. 6.65-7.40 bandı arası aslında yatırımcının daha çok bu anlamda kararsız kaldığı bir bölge oluyor ama 7.40 üzerine atmış olduğumuz özellikle 8 bir sonraki band 8.30 üzerinde artık güçlü trendin daha da ivme kazandığı seviyeler oluyor. Bunları da bir sonraki günler için takip edeceğimiz için özellikle bu noktaları da söylemek istedik. Twitter Kanalımızdan burada gün içi yorum olarak endeks tarafında paylaşmaya çalışıyoruz. Ben de kendi hesabımdan paylaşmaya çalışıyorum aynı şekilde. Dolayısıyla bizleri takip etmeyi unutmayın. Endeks tarafında özellikle yorum iletmeye çalışıyoruz. Fırsat buldukça sizlerin merak ettiği hisselere de değinmeye çalışıyoruz. Onlara da değinmek istedim. Günlüklere bakalım. Burada aslında şimdi saatliklere baktık. Günlük tarafta bakacağımız momentum barlarına baktığımızda günlükler aslında bu işin en pozitif görünen kısmı gibi. Fakat burada hareketler uzun vadeli bir trend tarafına evrilemediğini görüyoruz. Evet, mavi barlar devam ediyor. Bugün de mavi bar aldık ama kısalan bir mavi bar aldık. Dolayısıyla buradaki o trend ivmesinin başlayabilmesi için bu geçmiş hareketlerde olduğu gibi mavi bar boylarının uzadığı ve devamındaki günlerde bunun gelmiş olduğu hareketleri görmemiz gereken süreçler olmalı. Ta ki bu göstermiş olduğum geçmiş hareketlerdeki grafikler gibi. Bu son günlerde neleri görüyoruz aslında? Burada baktığımızda bugün 5. mavi barımızı aldık. Ama bir önceki günlerde tek kırmızı barlar aldık. Mavi bölgeye evet geçtik. Ama bu bizim için baktığımızda günlük tarafta uzun vadeli bir trend tarafına evrilme için yeterli bir güçte olmadığını, kısa vadeli burada gelgitler yaşadığımızı gösteren bir grafik diye yorumluyoruz. Bunu da biz ne yapıyoruz? Anlık sentimentle, az önce göstermiş olduğum sentimentle yorumluyoruz. Burada o bahsetmiş olduğumuz grafiklerin oluşabilmesi için de az önce söylemiş olduğum hareketlerin ivme kazanması ve bizlerin 7.40 üzerine atmamız, 5.80'i geçmemiz, 6.65 hızlıca geçip bu tırmanışı gerçekleştirmemiz gerekiyor sentiment tarafında. Bu da neyi gösteriyor? Alım yönlü hareketlerin ivme kazandığını, daha çok risk iştahının arttığını gösteren hareketler olacaktır. Bu nedenle burada geri çekilmeleri gördüğümüz günler yaşıyoruz. O nedenle de günlükler tarafında beklediğimiz trend, uzun vadeli o trend ve ivmenin oluşmadığını görüyoruz. Bunları yakından takip etmeye devam ediyor olacağız diye söyleyebilirim. Endeks tarafı için bugünlük söyleyeceklerim şu an için bunlar.